yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi gününden herkese selamlar. Bu videoda Borsa İstanbul Endeks, portföyümüz, sektörler, genel itibariyle ne varsa konuşacağız. E, yüzümüz tabii ki gülüyor. Bugün genel itibariyle hisseler pozitifti. Onun öncesinde Cuma günü işte böyle bir beklentimiz olduğunu, yani yükselişe dair pazartesi günü yüksek açacağına dair bir beklentimiz vardı. Bu da gerçekleşti. Onun öncesinde yedi bin beş yüz seviyesinin bir, bir dip olma olasılığını yine konuşmuştuk. Onun daha daha öncesinde böyle bir sekiz bin beş yüz bandındaki o çıkışla birlikte ikili tepe formasyonu oluşabileceğini, yine düşüşü bir şekilde tahmin etmeye çalıştık. Yani önümüzde bir yol gidiyoruz. İşte bazı şekilde size virajları anlatmaya çalışıyorum. E, virajların işte on tanesinden sekiz tanesini bilsek zaten makul, çok güzel seviyelere geleceğiz. E, tabii ki ikisinde de bilemeyebiliriz. Yani bu da tabii ki bir olasılık, her şeyi bileceğiz diye bir şey söz konusu değil. Şu an için e, şansımız, tecrübemiz ya da matematiğimiz iyi bir şekilde gidiyor. Evet, bugün de yine yükselişli açıldı. Şöyle hisselere baktığımızda Paseu tarafı tavan oldu. Link tavan, Kocaer yine tavana yakın, güzel bir şekilde kapatmış. Kontür, Yeotek tavan, Sayas, Miatek, Kafein, A R D Y Z, Elit tavan bir şekilde kapatmış. Genel itibariyle hisselerde pozitif, yani yüzde beşin üzerinde. Tam istediğimiz gibi. Bugün Borsa İstanbul'da neler olmuş bakalım. Borsa İstanbul yedi bin yedi yüz elli ile kapattı. iki yüz elli puan yukarı çıktık. yüzde üç virgül on dokuz. Yani gayet mükemmel bir gün. yirmi sekiz sıfır yedi dolar T L. Ons altınsa bin dokuz yüz yetmiş beş dolardan işlem görüyor. Brent petrol ise seksen dokuz dolara kadar düşüş yaşadı. Sektörler tarafında factoring, varlık yönetimi, tarım, hayvancılık, balıkçılık, destek ve hizmet, ulaştırma tarafı pozitif. Etkilenen sektörler, negatif de yok öyle bir sektör. Evet, burada Yeotek, Kontür, Sasa, Şekerbank, Miatek tarafı pozitif. Konya, Arçelik, Egen, Borusan tarafı da negatif. Dün de bilançoyu biraz konuşmuştuk. Evet. Borsa İstanbul'un genel gidişatını konuştuk. Yani bundan sonraki süreçte evet, burada bir Quasimodo formasyonu çizdim. Bununla birlikte sekiz bin üç yüz sekiz bin dört yüzlere kadar gelip daha derin bir düşüş bekliyoruz. Bu bizim yolun virajları. Yani böyle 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 gideceğiz. Ama tabii ki sonumuz kuşkusuz cehennem değil, beş yüz puanlar, dört yüz puanlar, yani dört yüz dolarlar, beş yüz dolarlar, yani on bin beş yüz seviyeleri, dokuz bin bu seviyelere bir şekilde gelmeye çalışacak Borsa İstanbul. Gelecek de ama yani kulvarlar değişir. Yani böyle aşağı ineriz, yukarı çıkarız. Bir şekilde böyle devam edecek. E, biz de bunları tahmin etmeye, öngörü sunmaya, trend takipçiliğine devam edeceğiz. Borsa İstanbul hala negatif. sekiz bin otuz yedi seviyesi geçilmediği sürece negatifliğini koruyacak. Bizim için orta vade, hani bir pusula olarak baktığımızda durum bu şekilde. sekiz bin üç yüz elli sekiz bin dört yüz artık bizim ilk seviyemiz. Yani buraya gelmesini düşünüyoruz ama öncesinde tabii ki burada elli günlük hareketli olama, ortalama olan yedi bin sekiz yüz altmış sekiz ve yirmi bir gün olan sekiz bin otuz yedi seviyesi var. Buralarda geçilmeden hiçbir şey genel geçerliği yok. Tamamen farazi sözler olacaktır. Hemen hisse senetlerimize geçelim. Paseu bugün yüzümüzü güldürdü tabii ki. Orta vadede şöyle konuşalım. yetmiş beş üstüne kapanmayan Paseu hala negatif. Net bir şekilde, ama kısa vadelerde trade edebilirsiniz. Ya da uzun vade tutuyorsanız o bambaşka bir şey. Onu konuşmuyorum. Şu an için durum bu. Yukarıda söyleyebileceğim yetmiş bir seviyesi. Umarım yarın da tavan olur tabii. yetmiş bir ve yetmiş beş seviyeleri kendisi için direnç olacaktır. Aşağı inmek isterse de altmışa kadar hala yolu var. Yani iddia etmek cahillik işidir. Yani borsada ya da herhangi bir yatırım enstrümanında, finansal piyasalarda iddia diye bir şey yoktur. Kesinlik diye bir şey yoktur. Yani ben de bunun saçmalığına girecek değilim zaten. Ama güzel gidiyoruz. Çoğu şeyi tahmin etmemizde güzel skalalar yaşıyoruz. Umarım böyle de başarılı bir şekilde gider. Evet, Birleşim Mühendislik burada otuz bir seviyesi ve yukarıda otuz dört seviyesi kendisi için direnç seviyeleri. otuz dört elli geçilmediği sürece de hiçbir şekilde pozitif bir şekilde bakmamamız gerekiyor. Ama yine ileriki seviyelerde tabii ki buraya portföy veya takibi aldıysam elbette beğendiğim şirketlerdir. Ee, şu an için durum bu. otuz üç kırk ilk direnci olacak. Alta gelmek isterse de yirmi sekiz seviyelerini fiyatlayabilir. V B T yazılım bu düşüşte de e, hiçbir şekilde negatife geçmeyen hisselerinden iki hisseden birisiydi. Hala pozitifliğini koruyor. Bugün çok büyük bir volatilitesi de yok. E, nötr bir şekilde kalmış. yüz yedi altta, yukarı çıkmak isterse yüz otuz seviyesine kadar gidebilir. Ama şöyle söyleyeyim. Evet, burada yüz yirmi bir ilk etap artık direnci olacak. Yani yüz otuzlar biraz daha zor gibi gözüküyor. Ve tabii ki volüm geldikten sonra bir problem yok. Smart en çok düşen hisselerden birisiydi. Piyasa değeri düşük, güzel, beğendiğimiz bir yazılım şirketi. elli günlük hareketli ortalama güzel bir destek aldı. Aşağı iniyormuş gibi yaptı. Tekrar yukarı gitti. Burada on dokuz seviyesinin güzel direnç olarak çalıştığını görüyorsunuz. Burayı geçmesiyle birlikte yirmi bir altmışlara kadar ilerleyecektir. İlk direnç seviyesi yirmi yirmi olacaktır. Buranın üstüne atmasıyla birlikte tekrardan günlük vadede, yani orta vade pozisyonumuzda pozitife geçecek hisselerden biri olacaktır.
Gesan bugün akşamüstü kapattı. Yeni bir iş ilişkisi. Yani yüzde beş ile kapattı. Tavan olmasını beklerdim. Olmadı. Yani belki de duyulmadı mı bilmiyorum artık. Son dakikalardı belki de. Evet, doksan beş seviyesi direnç. Yine bu Gesan tarafında doksan yedi geçilmediği sürece e, negatif bakıyoruz. Kısa trade'ler tabii ki makul. Altta seksen beş doksan beş, yukarıda ise yüz iki seviyeleri direnç olacaktır Gesan tarafı. Linkte Cuma söylemiştim zaten, biraz vardı. Yani bugün de tavan oldu. Güzel. E, alırız satarız. Hani aldım sattım demek biraz şey oluyor. Yatırım tavsiyesi değil de yani. Elbette de. Ee, burada orta vadeli bir alım için doksan beş üstüne kapanış yapması lazım. Bunun altında kaldığı her surette negatif sürecini devam ettiriyor. Tabii ki yarın eğer yine aynı şekilde bir coşku sürerse yüz bir seviyeleri kendisi için direnç olacak. Tabii ki doksan beşte ara destek direnç. Alta inmek isterse yine seksen sekiz seviyesi kendisi için destek olacaktır. Kocaer de yine elli günlük hareketli ortalamadan dönen bir hisse senedi. Bugün de bayağı zorlamış. Pozitife geçmeye çalışmış ve yirmi ile elli arasında kalmış. Şu an için bu etap ortada yirmi sekiz seviyeleri var. Ee, burada yirmi dokuz otuz geçildiğinde tekrardan pozitife geçecek. Güzel. Şu an için negatif olsa da e, güzel ilerliyor. Kütahya Şeker burada düşen kanalın alt bandından bir destek aldı ama çok büyük hacimler yok. E, bunun tekrardan pozitife geçmesi için yetmiş iki üzerine net bir şekilde atması lazım. Atmadığı sürece çok bir şey söylemeye gerek yok. Tabi bilançolar geliyor. Ben de çok merak ediyorum. Çoğu hisse senedinde bir şekilde geliyor yani. Güzel günler olacak. Güzel sivrilecek kağıtlar. Çok büyük karlar açıklanacak. Bu karlarla birlikte o şişmiş F K'lar, P D D'ler aşağı inecek. Bununla birlikte sektör ortalamasının altında ya da üstünde olacak, iskontolu olacak. Biz de ona göre bir değerlendirme yapıp grafiğini açıp işte Otkoran da geldi şu an. E, grafiğini açacağız. İşte ona göre de bir <clears throat> öngörüsünü yapmaya çalışacağız hisseler bazında. Ee, yarın bambaşka bir portföyle de burada karşılaşabilirsiniz. Ee, kırk iki üstüne direnç bunun. Sonrasında yine kırk dört seviyesi üstüne atarsa tekrardan pozitife geçecektir Algeo tarafı. Bununla birlikte hemen diğer hisse senedimize geçelim. İşmen yine olduğu yerde kaldı. Nötr bir şekilde otuz dokuz seviyesinden kapattı. Çok büyük bir problem yok. Bir sıkıntı da yok aslına bakarsanız. İşmen tarafında sevdiğimiz, beğendiğimiz bir hisse senedi, hem temettü hem karlılık konusunda zaten öncü bir şirket ya da hisse senedi diyebiliriz. Evet, hala pozitif bir problem yok. Yani pozitif. Anadolu Sigorta zaten sarkmamıştı. elli sekiz bandında kapatmış. Burada yukarıda altmış üç, aşağıda elli beş seviyesi var. Pozitif bir problem yok. Doğuş bugün tekrardan pozitife geçmiş. Artık bu düşen trendi kırıp iki yüz yetmiş beş ve ardından üç yüz yirmi beş seviyesine kartar. Artık bir yol alsın diyelim. E, bugünle birlikte zaten hak ediyor. Hem iskontolu hem yeni işte E, lisanslar falan aldı. Güzel. Temettü de veriyor. R G S tarafı burada yüz yirmi beş seviyesi, yüz yirmi yedi seviyesi direnç, yüz otuz iki üstüne atarsa pozitif. Buradaki artık düşen trendimi kırıyor. Ne yapıyorsa artık. Yani buraya artık bir gelmeli yani. Onu söyleyelim. Ama şu an için hala negatif. Bir yan yapı bu çok güzel olan makul golden paket Fibo seviyesinden güzel bir hacimde almadı. Yani buradan burası hiçbir şey değil. Merak ediyorum ne olacak. Hala negatif. Galata Wind yine aynı şekilde ellinin üstüne bile atamamış. Yani bir şeyler yapmaya çalışmış. Burada yirmi otuz seviyesi kendisi için direnç olmuş. Tekrardan otuz bir üzerine atarsa pozitif duruma geçecektir. Yeotek bugün tavan oldu. Burada yüz doksan seviyelerin gelmesi makul olacağını konuştuk. yüz doksan nokta sekizler gelmişti herhalde. Buradan da tavan oldu. Güzel, piyasa değeri düşük enerji teknoloji içerisinde en çok beğendiğim hisselerden bir tanesi kendisi. Tabi burada iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi dört üzerine atmadığı sürece hala negatifliğini kor-, koruyacak. Onu söyleyeyim. Orta vade pozisyonu almıyoruz. Kontrolmatik de tavan oldu. Burada bayağı düşmüştü. Bu da elli günlük hareketli ortalama üzerine ancak atabildi iki yüz seksen seviyesinde. Burada iki yüz seksen dokuz geçilmediği sürece hala negatif tarafını konuşabilirim. Kontrol tarafında pardon. Evet. Hatta iki yüz doksan bir aynen. Evet. İşte trend takipçiliği böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela burada bize sat vermişti. Biz çıkmıştık. Yani bu buralara da gelebilirdi. Buralardan dönmüş. O zaman üç yüz altında bir stop diyorduk. Şimdi mesela iki yüz doksan bir üzerine attığında tekrardan pozitife geçebileceğini konuşuyoruz. Evet, fiyat indikçe hareketli ortalama da iniyor. Trend takipçiliği de işte bize bir şekilde e, trendi takip ettirdiği için iskontolu bir şekilde hem mal alıyor hem de bir şekilde iyi yerden çıkış sağlamış oluyoruz. otuz iki seviyesi burada güzel bir şekilde direnç, otuz bir seksen sekizde kapanmış. Burada düşen trendin altında kalmış. otuz dört ya yani otuz üç elli üzerine attığında Enka tarafı tekrardan pozitife geçecektir. Ee, sevdiğimiz, güzel, beğendiğimiz bir hisse senedi zaten. Çok merak ediyorum bunların bilançolarını. Yani aklım da şu an orada kaldı. Ee, Kardemir'de tarafı yine aynı şekilde. Burada elli günlük hareketli ortalaması yirmi yedi, yine yirmi sekiz seviyeleri direnç olacaktır. Negatiflik koruyor. Buradaki şu son dibin altına bırakmaması güzel olmuş o açıdan. Kardemir de ileriki seviyelerde zaten güzel yerlere geleceğini düşündüğümüz bir hisse senedi ki burada takip ettiğimiz çoğu hisse bu şekildedir. Orge burada elli seksen üzerinde kalması pozitif, elli doksan beş, elli üç otuz beş ve burada elli yedi seviyeleri direnç. Zaten elli yediyi geçerse tekrardan pozitif alana geçecek. Yüreğen e, bugün bilançosu geldi akşam üstü, gayet beğendim, güzel. E, benim nezdimde güzel. Herkesin yorumu farklıdır. Yani herkes zaten bir şey. E, biz trend takipçisiyiz. Grafiklere, örüntülere bakıyorum. Mumları inceliyorum ama e, temel tarafında da elbette bilgimiz var. Bununla birlikte on altı sıfır yedide kapattı. Bu da akşam saatten hafta kapanıştan sonra gelmiş olması lazım.
Bakalım yarın nasıl açacak. Yukarıda on yedi yetmiş sekiz geçilmediği sürece her türlü negatif, onu söyleyeyim. Yukarıda on yedi altmış dokuz, on yedi yetmiş sekiz dirençleri, aşağı gelmek isterse de yine on beş seviyesi kendisi için direnç olacaktır. Bu da e, endeks düşerken düşüyordu. Şu an içinde endeks yükseliyor. Bu da düşüyor gibi bir <laughs> durum söz konusu. Desteğe gelmiş yirmi iki seviyesi destekte, hala pozitifte. Hemen diğer teknoloji ve yazılım şirketlerine göz atalım. C V N'den başlayalım. C V N'de neler olmuş? C V N elli günlüğün üzerine bir daha atamamış. üç yüz otuz altı ve burada üç yüz elli iki seviyeleri direnç olacaktır. üç yüz elli üzerine atarsa tekrardan pozitife geçecek. O seviyeye kadar orta vade alım düşünmüyoruz. Şu an için yatay bantta gittiğini söyleyelim negatif bir şekilde. Alfas Olan Enerji buradaki düşen bantı iyi korudu. Bununla birlikte yine burada direnç seviyesi yüz otuz ve yüz otuz beş seviyeleri, yüz otuz beş üstüne attığında tekrardan Alfas'ta pozitif düşünebileceğiz. Ee, yine aynı şekilde Eupwr da yüz doksan dört ile kapattı. Burada iki yüz dört ve akabinde iki yüz dokuz seviyeleri, iki yüz on seviyeleri kendisi için direnç. iki yüz on üstüne attığında tekrardan pozitife geçtiğini konuşabiliriz. Ee, burada Smart Güneş Enerjisi yine kendi ortalamasının üstüne elli günlüğün üstünde altmış iş değilse burada yetmiş altı elli geçildiğinde tekrardan pozitif olacaktır. Enerjisa tarafı ise burada hemen hemen neredeyse direnci zorlamış. Bu dirence de geldi. elli iki yirmi geçilirse, yani yarın tekrardan pozitife geçerse burada elli dört seviyesi çok ciddi bir direnç olacaktır. Bakalım izleyeceğiz neler olacak. Ee, Sayas tarafı yine aynı şekilde güzel bir şekilde yükseliş aldı, tavanla kapattı. yüz on beş seviyesi yarın bunun üstüne atarsa tekrardan pozitife geçer. İlk direnç seviyesi de yüz otuz iki seviyesi olur. Miotek de gayet güzel gidiyor. Yani tebrik ediyoruz. Hem yatırımcısını hem şirketi. Şu an için altı yüz otuz yedi seviyesinde, altlarda beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş bir var. Yukarıda direnç ise burada ilk etap olarak görebileceğim nokta yedi yüz yirmi noktası olacaktır. Evet, Fonet tarafı bugün negatif kapatmış. Ee, yani zaten dün de negatifti de bugün daha aşağı çekilmiş. Burada evet bir yükselen, burada ters çanak gibi bir şey var burada. Çanak var, tersi kulp var. Ters bardak. <laughs> Evet, formasyonun adı önemli değil. Yani burada bir çanağımız var ve geri çekilip ona yana gelmiş. Daha önce de aslında burada bir kere denemişti. Yükselişini yapamamış diyelim. Bununla birlikte Fonet tarafı da e, negatif sürecini koruyor. Burada dokunmak isteyeceği bölge yirmi bir otuz sekiz olacaktır. Tekrardan yarın yirmi üç seksen üzerine attığında pozitife geçecek. Ve kafeinin çok güzel bir şekilde Fibo'yu çalıştırdığını görüyorsunuz. Burada tekrardan golden paket seviyesine bir kafa atmış. Muhtemelen tavan kapattı. Bugünle birlikte kırk sekiz altmış üstünde kalarak hala yani pozitife geçti. kırk sekiz altmış dört üzeri altında kapmadığı sürece pozitif sürecini devam ettirecek ve buradaki şuradaki düşen trendi kırarsa tekrardan e, rekor seviyelerine doğru koşacağını düşünüyorum. Bununla birlikte ilk etap elli altı, sonrasında altmış dört seviyelerine doğru bir yürüyüş izleyebiliriz. A R D Y Z de bugün yine aynı şekilde elli günlük hareketli ortalama üzerine atmış, on sekiz altmış dokuz. Burada ilk direnci yirmi seviyesi, yirminin de üzerine atarsa zaten tekrardan pozitife geçecektir. E, mavi giyim ne durumda? Hemen ona bakalım. Evet, mavi giyimde yüz altı geçilmediği sürece negatif sürecini koruyor. Burada ilk etap yüz beş seviyeleri kendisi için direnç olacaktır. Çok söyleyeceğimiz bir şey yok. Evet, burada yüz otuz bir seviyesi, yani Fibo seviyesi güzel bir şekilde çalıştı Tüpraş'ta. elli günlük hareketli ortalama üzerine atmış. E, yukarıda da yüz kırk iki seviyeleri var. yüz kırk iki geçilirse orta vade portföyümüze tekrar alırız. Zaten uzun vade var. Yani kısa, orta ve uzun vade yüzde otuzlar olmak üzere ayırıyoruz biliyorsunuz. Uzun vadede zaten var ama orta vadede yirmi bir günlük hareketli ortalamayı tekrardan geçtiğinde, e, onu tekrar oraya koyacağız. E, Tüpraş tarafı da bizim vazgeçilmez hisse senetlerimizden bir tanesi olacak ama şu an için yok. Trade ediyoruz. Evet, seksen dokuz seviyesine kadar bir yükseliş yaşamış Aksa. Burada tekrardan doksan iki buçuk geçildiğinde pozitife geçecektir. Şu an için negatif sürecini koruyor. Alarko burada yüz yediden bir dönüş yaşamıştı. Burada bir, e, filama tarzında bir olayımız vardı. Bu olayın altına sarktığı için burası artık egale oldu. Burada ne çizebiliriz mesela buna? Şurada iki tane dip aldığımızda şöyle baktığımızda şöyle bir düşen trend çizebiliriz. Bunun da makul seviyesi yüz on yedi seviyeleri direnç olarak çalışacaktır. Türk Hava Yolları yine burada Cuma günü bakıp trade ettiğimiz hisselerden bir tanesiydi. Hala duruyor. Ee, çok şey değil. Ee, bununla birlikte bu da çok aslında büyük bir akış yaşamamış. Burada iki yüz on yedi geçirirse ilk etap direnci iki yüz yirmi altı seviyesi olacaktır. Hala negatifliğini koruyor. Türk Traktör daha elli günlük hareketli ortalama altında, yani sekiz yüz on üç, e, destek, yukarıda yine aynı şekilde sekiz yüz otuz yedi ve sekiz yüz altmış yedi var. sekiz yüz altmış yedi üzerine kapanırsa tekrardan pozitife geçer. Endeks mendeks düşünmez yani. Türk Traktör dedik. Tofaş tarafı ise ilk direnci burada iki yüz yetmiş beş ve iki yüz yetmiş sekiz. <clears throat> Zaten iki yüz yetmiş sekiz üzerine atarsa tekrardan pozitife geçecek Tofaş tarafı. <clears throat> iki yüz altmış beş yani, e, bu aralar Tofaş daha şey gidiyor ya. Türk Traktör'e göre altta gidiyor. Daha ucuz kalmış yani. E, Tofaş tarafını da söyledik. Altta yine iki yüz elli iki seviyeleri var. Koza Altın bugün iki yüz günlük hareketli ortalamasında kapanmıştı Cuma günü.
Evet. Bugün de bir açıklık, yani bir ufak kıpırdanma yaptı ama ben çok daha büyük beklerdim. Burada yirmi beş otuz dörtlere kadar yirmi beş otuz dört direnç, altta da yirmi üç on dört seviyesi destek sürecini koruyor. Ne zaman pozitife geçecek arkadaş bu diyorsak e, burada yirmi altı yirmi yedi seviyesinin üzerine atması lazım. O ana kadar hiçbir şekilde düşünmemeniz, yani düşünmeyi bile düşünmemeniz gerekir. E, Pegasus tarafı burada yedi yüz elli dört seviyesi üzerine attığında tekrardan pozitife geçecek ama e, kısa hareketli ortalamaların uzun hareketli ortalamaları aşağı doğru kestiğini gördüğümüz için ya biraz süreçler biraz e, can yakıcı olabilecek ya herhalde. Yani bu Quasimodo'yu düşünüyoruz ama hani sekiz bin üç yüz elli sekiz bin dört yüzlere gelecek, oradan daha büyük falan. Belki de gelmeden düşecek arkadaşlar, hiç belli olmaz. Biz zaten devamlı piyasayı izliyoruz. Burada her günde video yapıyoruz. Bunları da konuşacağız. yedi yüz elli dört seviyesi ilk direnç, sonrasında yedi yüz yetmiş sekiz seviyesi e, ikinci direnci. For, Froto e, burada sekiz yüz altmış beş ile kapatmış. Aslında pozitif. Evet, pozitife de geçmiş mi? Yani milim milim. E, buradaki bir düşeni kırmasıyla birlikte zaten bilançosu da güzel gelecektir. Burayı kırmasıyla birlikte tekrardan dokuz yüz seksen yedi bin tarafına doğru bir yolculuk yapacak. E, Zoran tarafı da yine pozitife geçmiş. Yani çok çok kırılmamış zaten. Buradaki düşeni kırmasıyla birlikte evet, burada altı nokta seksenler kendisinin direnci olacak. Şişecam burada elli bandını çok iyi okudu. Zaten makul desteğiydi. Burada yani bir onay gibi düşünebilirsiniz. Yani elli bandı bunun için, elli elli beş bandı bunun için böyle bir serzeniş oldu. Umarım BIST otuz atağa geçtiğinde bunlar da iyi bir şekilde ilerler diyelim. Ve burada ilk etap elli iki otuz üzerine atmadığı sürece negatif sürecini koruyor. Yukarıda da elli dört elli beş seviyesi direnç olacaktır. Doğanlar Mobilya'da yine aynı şekilde yukarıda on bir yetmiş altı, aşağıda on seviyesi. Eksun hiçbir şekilde tepki alamamış bir yan yapı gibi buralarda kalmış. E, negatifliğini koruyor. Şaşkınız. Hektaş tarafı güzel bir yükseliş aldı. yirmi üç yetmiş bakın yirmi dört on ikiye kadar bir yükseliş aldı. Yukarıda direnci olduğunu konuştuk. Yukarıda yine yirmi beş, yirmi sekiz ve yirmi yedi seviyeleri var. E, güzel oldu. Ediz Bey hayırlı olsun. E, bununla birlikte burayı eğer üstüne kapatırsa, yani yirmi dört on dört üstüne kapatırsa burada yirmi beş otuz dörte doğru bir yolculuk alır. Bunu saatliklerde izlemek lazım. Meditera e, burada elli günlük hala altında, hatta Fibo'nun bile altında otuz sekizde kapatmış. otuz sekiz otuz kırk bir seviyeleri var. Aşağıda da otuz dört yirmi iki seviyesi iki yüz günlük desteği, hem de güzel bir destek olacak. Vakko tarafı ise burada doksan bölgesi kendisi için bir direnç. doksan bir altmışla kapatmış. Artık yeni direnci doksan sekiz yirmi ve doksan altı seviyeleri olacak. Zaten doksan altı üstüne atarsa tekrardan pozitif tarafa geçecektir Vakko tarafı. Elit e, bugün yine tavan bir şekilde, hatta bir kap haberi vardı patron satışı ile ilgili kırk beş seviyelerinde ama bugün tavan bir şekilde kapattı.
Zaten hep konuşuyorduk. Kendisini bozmadığını, ilerlemesinin güzel olduğunu, düşüşler gerçekleştirmediğini, buradaki düşeni kırmasıyla birlikte altmış dört seviyesini şu an için elli dört seviyesinde ilerlemeye devam ediyor. Bobet, Boğaziçi Beton yine aynı şekilde burada kırk iki kırk bir elli dokuz seviyesini geçmediği sürece negatif sürecini devam ettirir. Aşağıda otuz dokuz otuz, yukarıda kırk üç seviyesi direnç olarak çalışacaktır dedik ve hisseleri bitirdik. Şimdi bilançoları çok merak ediyorum. Onlara bakmam lazım. Bununla birlikte e, aktaracaklarımı umarım aktardım. Zaten aktaramadığım olursa veya sizin sormak istediğiniz bir şey olursa elbette yorumlara e, yazabilirsiniz. Ben tabii ki bakarım. E, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hem iyi hem kötü hiç fark etmez. E, yarın güzel güne devam olsun. Herkese selam.